Karahantepe, dünyanın en önemli ve gizemli arkeolojik alanı neresidir diye sorulsa, birçok kişi piramitler ya da Stonehenge diye cevap verir. Ancak çoğu arkeolog bu tespite katılmayacaktır. Onun yerine ülkemizde bulunan 12 ila 13 bin yıllık Göbeklitepe ve Karahantepe cevabını verecektir. Göbeklitepe ve Karahantepe dünyada bilinen en eski tapınak yapısıdır. Sütunların üstünde, çeşitli hayvan sembolleri ile hala tam olarak neyi temsil ettikleri anlaşılamayan soyut resimler, kabartma ya da oyularak resmedilmiştir. Yılan, aslan, akbaba, yaban ördeği, tilki, boğa en çok resmedilen hayvanlar arasındadır. Sütunlar boşluk bırakmayacak şekilde çok resimle süslendiği için, bu çizimlerin süslemeden çok bir hikayeyi anlatmayı amaçladığı anlaşılmaktadır. Ancak bu hikayenin, ya da soyut sembollerin, ne anlama geldiği gizemini korumaktadır. T şeklindeki taşların ise kolları açık insanları temsil ettiği düşünülmekte. Söz konusu sütunlar tam 12 ila 13 bin yıl önce yaşayan insanlar tarafından işlenip bölgeye konulmuştu. Bu, arkeoloji bilimini baştan yazmayı gerektirecek bir keşifti. Kazılarda anlaşılan büyük sonuç şuydu. Göbeklitepe ve Karahantepe'deki ibadethane olduğuna inanılan yapılar Stonehenge'den 7 ila 8 bin, Mısır piramitlerinden 7500 ila 8500 yıl önce inşa edilmişti. Söz konusu yapının inşa döneminde çanak çömleksiz Neolitik dönem yani avcı toplayıcılarının yaşadığı düşünülmekteydi. Bunların ise metallere, yazıya ve tekerleğe sahip olmadığı, çanak çömlek yapamadığı, tarımcılık ve hayvancılığı keşfetmediği zannediliyordu. Göbekli Tepe'nin keşfine kadar, o dönemin avcı toplayıcı insanlarının böyle bir eser yapamayacağına inanılıyordu. Göbeklitepe ve Karahantepe keşfedilir keşfedilmez, cevabını tam bilemediğimiz önemli gizemler ortaya çıktı. Avcı topluluklar neden böyle bir yapı inşa etme gereği duymuştu? Yerleşik bir hayat yaşamayan bu insanları böyle bir şey yapmaya ne motive etmişti? Çıkarıldıkları yerde 50 tonu bulan taşları, yüzlerce metre taşıyıp bölgeye nasıl getirmişlerdi? Bu soruların tam olarak cevabını bilmiyoruz. Göbeklitepe keşfedilmeden önce, insanların tarım ve hayvancılığı keşfinden sonra büyük yerleşim yerlerinin ve tapınakların ortaya çıktığı düşünülürdü. Tabii insanların neden protein açısından daha zengin gıda getiren ve tarımcılıktan daha kolay olan avcılığı terk edip, yorucu tarımla uğraştığı cevapsız bir soru olarak kalmıştı. Göbeklitepe keşfi, denklemi tersine çevirdi. Avcılar önce Göbekli Tepe'yi inşa etmişler, daha sonra oradaki yaşamı devam ettirmek için alternatif gıda kaynaklarına ihtiyaç duymuşlardı. Nitekim en son arkeolojik veriler Göbekli Tepe'den sadece 30 kilometre uzaktaki Karacadağ'ın ilk tarımın başladığı yer olduğuna işaret ediyor.
Tarım burada, Göbekli Tepe'nin inşasından 500 ila 1500 yıl sonra başlamıştı. Gene ilk ilkel hayvancılık bu bölgelerde, ibadethanenin inşasından 1000 ila 2000 yıl sonra ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla sanıldığı gibi, tarımın ortaya çıkması şehirleşme ile dini merkezlerin inşasına yol açmamış. Din, şehirleşme ve dini merkezlerin inşasına yol açmıştı. Bunun sonucunda tarımcılık ve hayvancılık ortaya çıkmıştı. Göbekli Tepe'de yaşayanların nasıl bir dini inanca sahip olduğu belirsiz olmakla beraber, önceden iddia edildiği gibi avladıkları hayvanlar etrafında şekillenen kült inançlara sahip olmadıkları kesin. Zira, sütunlarda avlanan hayvanlar ya da av sahneleri önemli bir yer tutmamakta, daha ziyade güçlü hayvanlar resmedilmekte. Göbekli Tepe'nin ortaya çıkışı kadar, kayboluşu da çok gizemli. Çoğu tarihi yapı gibi, ibadethane terk edilme ya da unutulma ile ortadan kaybolmamıştı. Milattan önce 8000 yıllarında, bir anda Göbekli Tepe'nin sakinleri bu yapıları toprakla gömmeye karar vermişler ve 300 ila 500 metreküp toprak dökerek yapıları gömmüşler. Gömme işinde kullanılan toprak, küçük kireç taşı parçaları, taş alet ve hayvan kemikleriyle doludur. Bölge sakinleri neden ibadethaneyi kasıtlı bir şekilde gömdü? Bu soru da gizemini koruyor. Bu gömme işlemi olmasaydı, muhtemelen taşlar zarar görürdü ve günümüze ulaşmazdı. Kim bilir, belki de o dönemin insanları gelecek nesillere mesaj göndermek istedi. Peki sizce bu büyük mesaj neydi?